Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım.
Karşınızdayız.
Bugün ne videosu çekeceğiz? Hemen söyleyeyim.
Hemen söyle anne.
Hemen söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Salim'in saçlarını boyatacağız arkadaşlar.
<laughs>
Ama ne renk? Söyleyeyim onu da. Bir tarafını mor, bir tarafını pembe.
Hayır öyle.
<laughs>
Bak, bak beni saçımı pembeye mora boyatırsan
Kuaförle ben konuştum Salim.
saçımı sıfıra, saçımı sıfıra vururum.
Seni bekliyor şu anda.
O pembe moru gözüktürmem. Erkek adam, erkek adam öyle gezmez.
Emin misin? O zaman şu şey elmas videonu hatırlatayım mı?
Hadi. Tamam işte saçımı
Johnny, Johnny, yes papa.
Yes papa.
Hatırla.
saçımı sıfıra vururum, öyle gezmem.
Öyle gezmektense renkli gezmek daha güzel saçlar.
Hayır. Hayır.
Aynen.
Hayır gezmem ben.
Ama küçük sen konuşuyorsun da senin de saçlarını kestireceğim.
Bunu da sıfıra vuracağız arkadaşlar dipten böyle.
Bunda saçlarını sıfıra vurduracağım. Kel yapacağım.
Hayır, hayır.
<laughs> Bakalım neler olacak.
Ben saçımı çok seviyorum.
Sürprizler sürprizler.
Anne bir şey diyeceğim.
Hiç belli olmaz. Benim işim gücüm belli olmaz.
Saçını boyatınca saç yanıyor mu?
Şey yanıyor. Böyle gıdıklanıyor. Böyle cayır cayır yanıyor. Saçmalama oğlum ya.
E sen o gün saçın boyanırken bağırıyordun, yanıyor yanıyor saç.
<laughs>
Bağırmıyor muydun?
Hayır canım. Öyle ya gıdıklanıyor da.
Annemin üstünden, annemin üstünden geçtiği için öyle oldu.
Aferin küçük bey.
Hayır aşkım, saçın birazcık yanıyor, gıdıklanıyor ama sıkıntı değil.
Tamam, sorun yok.
Salim sen şimdi hepsini yaşayacaksın ve göreceksin. O zaman ne
Evet.
İlk defa.
diyelim? Yaşa ve gör. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, geldik kuaförüme ve sürprizlerle dolu bir video olacak.
Kuaförüne.
Benim kuaförüme geldik. Her şeyi konuştum. O iş bende. <laughs>
İnşallah benim istediğim renktedir.
Yok, güzel bir renk.
Yok diyor bize. Yok diyor ya.
<laughs> Yani yok öyle değil yani. Tabii ki senin istediğin renk olacak.
Evet.
Çok güzel bir renk olacak. Oğluma yakışacak.
Evet yakıştı.
Bu küçüğün de saçlarını kestireceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Arkalarımı alacağız.
Arkalarını aynen
Şu saçlar arkalarını bir
Arkalarımı.
şuradan gireceğiz.
göstersene. Bak kıvır kıvır. Ay ne çıkıyor ben.
Benim saçımı kıvırcık yapamaz mıyız?
Aynen güzel. Senin saçını kıvırcık mı? Perma yaptıralım.
Hayır ya.
<laughs> Oğlum olmaz.
Öyle olmaz.
Yok.
Benim saçım düzgün arkadaşlar, kıvırcık olmaz.
Ben saçımı kıvırcık falan istemiyorum.
Saça bak ya. Biraz şunu düzeltelim, güzel renkler falan yapalım.
Kestirmeyin bak, kestirmek yok. Ben saçımı kestirmem, uzatacağım ben.
Tamam, kestirmeyeceğiz. Tamam. O zaman o zaman şimdi yavaşça kuaförümü bekliyoruz.
Benim gibi yapacakmış galiba.
Evet arkadaşlar.
Gelecek ve saçının saçımın <laughs> demiyor. Salim'in saçını işlemeye başlayacak.
Beklemedeyiz.
Beklemedeyiz. Bekleyin. Bekleyin. <laughs> Nasıl korkuyorlar ya. Hadi o zaman geçelim. Evet, Kuzey'in saçları yıkanmaya başlıyor. Sonra da kesime başlayacaklar. Kuzey.
Arkadaşlar.
Ne yapıyorsun anneciğim? <laughs> Heyecanlı.
Kuzey hali bundan bile korkuyor ya. Saç yıkamadan bile korkuyor.
Hiç de bile korkmuyor.
Bu nasıl bir çocuk? Tipinden anlayın bak.
Sen kendin bence kork, saçın boyanacak.
Bak. Bir şey olmaz. Bana bir şey olmaz.
Bak bak ben belki siz bana kışkırtma yaptığınız gibi ben de kuaförümle anlaşmış olabilirim.
Yapamazsın. Yapamazsın.
Kışkırtma üstüne kışkırtma olabilir.
Arkadaşlar.
Olamaz.
Niye?
Çok kötü bir haldeyim.
Yaslan yaslan yaslan.
Yaslan yaslan, korkma.
Korkuyor.
Saçın yıkanıyor aşkım.
İyice yaslan, iyice yaslan.
Aa, saç yıkanırken korkuyor.
Arkadaşlar ya. Bu nasıl bir çocuk ya? Saç yıkamadan bile korkuyor. Ben korkmam.
Senin saçların yanacakmış.
Yansın.
Kel kalacak.
Bana söyleyeceğiniz mi hangi renge boyatacağınızı?
Aa.
Tam söylemeyin, sürpriz olsun.
Sürpriz.
Pembeyle mor hariç istediğiniz renge boyatın.
Belki ben ikisini de boyatacağım.
Boya, bak öyle boyatırsam bur burayı yıkarım.
Bana kalmış.
Burayı yıkarım.
Yıkar mısın?
Saçımı da sıfıra vurdururum.
Tamam o zaman pembeyle mora boyuyorum.
Saç, saçımı da sıfıra
<laughs>
Bekle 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 bekle.
vurdururum.
Tamam.
Vurdururum.
Evet kuziş.
Bekle.
Sen bana bırak.
Hadi o zaman kesime geçelim.
Saç kesimi.
Oh.
Acıdı mı?
Evet, biraz acıdı.
Var var yedek. Kuziş heyecanlı mısın?
Evet.
Sanki ne yapıyor? Saçlar kesiliyor.
Nasıl korkuyor ya?
Ama güzel bir his veriyor.
Herhalde hiç saç kesilmemiş.
Ne?
Güzel bir his veriyor. Saçımı kestirirken güzeldir.
Kuzey hatırlıyor musun? Geçen sene baban saçlarını kestiydi senin.
Aa.
<laughs>
Sıfır.
Anne hangi renk söyle.
Hayır, sen merak et. Ay ne güzel saçları var ya.
Ne zaman kesime başlayacağız?
Birazdan başlayacağız.
Şimdi keseceğim canım.
Bayılıyor ya, heyecandan bayılıyor şimdi. <laughs>
Benim saçlarım eşit değil, iyi olur.
Heh, evet eşitliyorum.
Çok heyecanlıyım ya.
Evet, şimdi saç kesimi başladı kuzişin.
Ama ben bu saçlara çok emek verdim ya.
Saçlarıma çok emek verdim diyor. Aşkım bir şey yok ki.
Anne şuradan bir sıfıra vursak nasıl olur?
Eee.
Bak ya.
Kaçarım direkt.
Çocuğu korkutma.
Kuzey.
Sana var ya, senin saçlarını gece pembeye boyarım.
Bak Salim, sana öyle bir saç rengi ayarladık ki, değil mi Yasin Bey?
He.
Kesinlikle.
Hayran kalacaksın.
Bak, bak boyatmam ben pembeyle mor boyat.
Bak takipçiler bile bayılacak. Üç tane renge boyayacağız.
Benim saçımı pembeyle mor boyatın. Kuzey'in saçını sıfıra vurun. Hepinizin gece saçını sıfıra vurun.
Niye çocuktan ne istiyorsun? Sen.
Kendimin de vuracağım.
Vur.
Ben gezmem öyle.
Saçlarımız gür çıkar.
Ben gezmem öyle. Vallahi vururum bak. Bak harbiden vururum.
Arkadaşlar ben saçımı yiyordum.
Kımıldama, kımıldama.
Artık yemeyeceğim.
Saçını mı yiyordu?
Şurama geliyordu, ağzıma geliyordu.
İyi seni kurtardım bak saçını sen.
Ama daha güzel oldu. Aynen aynen, bak neler duyuyoruz.
Sen saçını önüne boya mı istiyorsun? Ha?
Evet boya balya.
Tamam, hangi renk?
Sürpriz söylemeyelim Yasin Bey.
Karar vermedim.
Ha öyle mi?
Hani rengi karar vermiştiniz?
Sürpriz olsun. Verdik karar. Hatta balyajları rengarenk attıracağım.
Bak, <laughs> bak vallahi giderim ben.
<laughs> Her renk gökkuşağı gibi yaptıracağım. İşte yeni moda oğlum. Sen çıkar yeni modayı.
Senin saçını geri kızla boyarım kalıcı.
Sadece en önüne mi yapacağız rengi?
Evet.
Tamam. Meriç Bey.
Evet.
Meriç Bey.
Hazır mısın Salim?
Ben saçı kesene kadar şu saçın önüne bir tane kalın bir... Kalın mı olsun ince mi?
Kalın olsun.
Kalın. Şu önüne bir...
Bir de kalın olsun diyor ya.
Çok olmasın değil mi? Bir paket.
Çok olsun, çok olsun.
Size bıraktım Yasin Bey.
Çok olsun.
Ne konuştuysak o.
Tamam.
Hadi anne gülmesin.
Va va.
O da Almanca bebesi gibi.
Almancı bebesi. <laughs>
Almancı.
Aa, ben Almancı.
Almancıyım ben.
Evet.
Bir poz.
Annesinin saçının sarısı var ya.
Aa, benim saçlarım gibi olacak.
Anne beni.
O sarı, o sarıdan olsun.
Komple.
Öyle olmaz, hayır.
Kardeş kardeş gezeriz işte.
Öyle olmaz.
Şuraya bir paket.
İkimizin saçı da aynı.
Şuraya bir paket daha atalım.
Salim'in saç rengi benim saçımın aynısı olacak. Kardeş kardeş gezeceğiz.
Sarı işte o.
O çok kötü durur ya.
Ama e, beyaza yakın yaparsa da saçına yazık olur ya.
Beyaz.
Sen buraya atıvereceğim. Şöyle ne yap biliyor musun? Sen iki paket at. Makineye tutalım. Beyaza kadar açılsa beyaz yapalım. Tamam. Olmadı sarı yapalım.
Beyaz.
Poz ver.
Yani saçımın arkasına bakabilir miyim?
Saçın arkasını çalmadım ki zaten.
Bu ne lan? Oğlum ben nereden girdim bu işe?
Poz verelim. İkimiz de poz verelim. Böyle yap.
Terliyorum.
Nasılsın güzel çocuğum?
Terliyorum arkadaş.
Hazır mısın? Kalbim güm güm atıyor Salim'in saçları boyanacak diye.
Wow. Ağır çekim yapayım biraz.
Çok güzel bakın. Daha güzel oldu.
Bu nasıl saç?
<laughs> Ya çok seviyorum. Salim'le uğraşmayı çok seviyorum.
Ya yaptığına bakar mısın?
Maşallah. Anneyim ben anne. Evet. Sürprizlerle dolu bir boya olacak.
Duyuyorum seni, duyuyorum.
Duyuyor musun? Oğlum kuaför değil, şu şapkayı çıkar ya. Hadi o zaman boyaya geçelim. Evet, Salim'in saçları boyanmaya başladı. Bakalım ne renk olacak. Sizler de yorumlara yazın arkadaşlar. Salim şu anda şaşkın şaşkın bakıyor.
Çekmeyin böyle.
Evet Salim'cim.
Bir de şuraya bağlayayım Yasin.
Nasıl bir duygu?
Güzel.
İki dakika bekleyin. Ben Yasin biraz yavaş.
Aa, çok acıyor.
Zor oldu ama oldu.
Kuzum sen istedin.
Ama acıyor. Ama güzel oldu.
Daha şimdi daha çok acıyacak.
Yo, acımadı. Acımadı.
Aa var ya, şurada vida var.
Saçım. Saçım acıyor. Saçım acıyor.
Acıyacak.
Şura acıyor, şura. Anne saçım acıyor.
Nere?
Orayı sıkı sıkı.
İşte kışkırtma. Hatta nasıl biliyor musun bu kışkırtma? Saçlarının buraları gidecek.
He he.
<laughs> Neler yapacağım sana neler.
Anne ya acıyor. Çok kötü.
İlaç, şu anda ilaç sürüldü.
Aynen. Dezenfektan.
Neler neler, neler neler.
Ya ben bu tip ne ya? Bu tip ne Allah aşkına?
Bir de bana bak.
Kuzey'in gözleri iyice ortaya çıktı.
Bu kendini yakışıklı mı zannediyor ya? Git ya anacığım.
<laughs> Bak, bak işte görüyorsunuz farkı değil mi? Bak, Kuzey'e öpücük atıyorum. Küçük olduğu için hemen öpücük atıyor. Büyüdü ya. Bak öpücük atmıyor.
Salim.
Git anacığım.
<laughs> Ya niye böyle?
Bir de bana at. Bir de bana at.
Siz de böyle misiniz?
Bir de bana at anne.
Okulda bir daha. Ay yerim.
Arkadaşlar ben saçlarımı çok beğendim. Yani şöyle az kestirdim ama abiminki çok komik olacak. A- abiminki, abiminki de güzel olacak da ama onunki biraz komik <laughs> olacak. Benimki güzel. Şöyle. Hadi o zaman geçelim.
Sizce hangi renk olacak? Ama çok güzel renk olacağına inanıyorum.
Tamam korkma, saçım kokmaz. <laughs>
Saça bak arkadaşlar, bağlamış bile.
Ne yapayım?
Ben bu duruma düşecek adam mıydım ya? Şu hale bak ya. Ama mükemmel olacak. Kışkırtma yapmıyorlar eminim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. <laughs> Ne oluyor lan?
Salim. Salim hazır mısın? Ay.
<laughs> Ne oldu lan?
Ay.
Korkmaya başladım.
Bakayım. Ana benim saçlar gibi oldu.
Hayır, bak giderim.
Yemin ederim benim saçlar gibi oldu.
Daha fena olur.
Bitti mi boya?
Evet bitti, sen böyle gezeceksin Salim.
Hani ilaçtı?
Aa, bu renkle gez.
Baba göremiyorum saç.
Bir şey versene bana bir tane.
Ben uyuyorum arkadaşlar ya.
Şurada herhalde.
Hadi.
Göstereyim mi? Çekin fotoğrafı.
Hayır ya.
Göstereyim, çok eğlenceli olur. Şoka gireceğim.
Hangi renge benziyor?
Sarı.
Siz bana kışkırtma yaparsınız ha?
Bak.
Burada hatırlıyorum o günü. Burada siz beni ağlattıydınız ha?
Dram yapma. Dram yapma baba. Dram yapıyor arkadaşlar.
Hatırladınız değil mi?
Acındırıyor annem kendini.
Buraya özlü bir şarkı koyalım.
Bana yaptıkları kışkırtmayı hatırladınız değil mi bunların?
Arkadaşlar buraya anneme bir
Hani ilaçtı?
Hadi abi.
ilaç değil daha kötü.
Baba bir şey diyeceğim.
Ve videoda hatırlıyor musun?
Ben mi?
Şurada bak, hiç unutmuyorum, tam şurada. Yazık ya, şu masum kadına bak. Şu masum kadına biz bunu nasıl yapıyoruz diye.
O an gelsin mi? Gelsin.
Hazır mıyız?
Evet.
Kuzey hazır mısın? Bu size yapılan bir...
Kışkırtma. Kızıl saç.
Ali bu ne?
Hiç yakışmadı, bu ne?
Ali bu ne? Şimdi kırmızı boya sıkılıyor. Bir gösterir misiniz?
Anne.
Ben sana ne dedim? Senin saçını rengarenk yapacağım diye.
Anne saçını sıfıra vururum bak, beni sinir etme.
Vuramazsın saçımı falan.
Vururum.
Salim.
Gece hepinizin sa- saçını sıfıra vururum.
Kırmızı. Her renk olacak. Yeşil. Yeşil de olacak.
Bak. <laughs>
Mor. Yeşil. Pembe.
Aa. Ne oluyor lan? Hani saç boyanmıştı, sarıydı?
Ha?
Sarı mı?
Değil. Diyorum ya sana şimdi kırmızı oldu.
Bu videoyu attırmam.
<laughs> Görürsün. Öyle güzel paylaşacağım ki.
Bak bu kışkırtma mı? Doğruyu söyle bak. Doğruyu söyle.
Kışkırtma.
Hayır doğruyu söyle bak.
Kışkırtma.
Doğruyu söyle.
Kışkırtma.
İnşallah kışkırtmadır.
Biraz belli olsun. Attıkça daha güzel durur.
Bakamıyorum ki.
Ben de nasıl dalga geçiyorlardı kışkırtmada.
Saçını kızla.
Ama bir milyon olduğumuzda Ali abinize kışkırtma gelecek. Ama öyle bir kışkırtma gelecek ki. Var ya Ali, hazırlıklı oluyorum.
Gelsin.
Değil mi arkadaşlar? Hak etti. Ama ilk önce bunlarla yavaş yavaş yapalım kışkırtmalar. Ay renge bak.
Oha.
Aa ne renk bu Kuzey? Kırmızı, mor. Açma. Sakın açma.
Saç kuruyana kadar açmak yok.
Sakın açma.
Açarsan bir daha sana boya moya yok.
Ben tutuyorum. Büyük an. Büyük an geldi. Sizce nasıl olmuş? Tam kurusun o zaman çıkacak.
Lan mor deme bak, sus sus.
Çıkacağımı hiç düşünmedim.
Mor yok lan. Ne moru? Mor olmaz. Mor deyip deyip duruyor. Ben, ben mor mu istedim size?
Göreceğim Salim.
Salim bu renk sarı olsaydı güzel durmazdı yüzünde. Bu doğal oldu.
Bu beyazımsı.
Anladın mı? Heh.
Bu daha da böyle açılacak.
Daha da güzel olacak.
Güzel olmuş. Aynen.
Evet.
Beğendin mi?
Aynen beğendim.
Seni korkutmak istemedim Salim.
Ben sana mor yapar mıyım? Siz beni ağlatsanız da.
Zaten yapsan senin saçını sıfıra vururum.
Siz beni ağlatsanız da.
Senin annene yaptığımı sana yapmadım.
Aynen, aynen. O bana neler yaptınız siz hatırlıyor musunuz?
Kıyamadım sana. Tamam.
Güzel olmuş.
Hadi güle güle.
Olan bana oldu.
Kuaförüme ve ekibine çok teşekkür ederim. Gerçekten mükemmel. Estetika kuaför ayrıyetten.
Bak çizilme oradan ya.
Mükemmel bir saç oldu bence. Evet, sizlere de yorumlara yazın sizce nasıl oldu. Bundan sonra da ne geliyor video biliyor musunuz arkadaşlar?
Hepsini okuyacağım.
Onu da söyleyeyim. Kulaklarımı deldireceğim ben. Ve ben çok korkuyorum kulak deldirmesinden.
Evet.
Bundan sonraki videomuz da o olacak arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.